Herkese yeniden merhaba. Teslime'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli çok şık duran bu modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, şu şekilde. Bütün örgülerde kullanabileceğiniz, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, erkek örgülerinde, bütün örgülere yakışabilecek oldukça şık ve kullanışlı bir model. Yapımı da oldukça kolay ve zevkli. Yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği bir model. Bu şekilde zincir görünümlü, oldukça şık bir model. Daha yakından da göstereyim şu şekilde. Daha kalın iplerle yaptığınızda daha belirgin olarak gözüküyor. Biraz daha ince bir iple yaptığınızda bu şekilde daha narin, daha kibar duruyor. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim iki ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar iki ve ikinin katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta bebe ipi kullandım ve üç buçuk numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelim yapılışına geçelim. Geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelim yapılışına geçelim. Evet, modelim için ilmeklerimi attım. iki ve ikinin katları demiştim. on sekiz ilmek attım. Ekstradan bir ilmek daha atacaktım. Toplamda on dokuz ilmek atarak örgüme başlıyorum. Burası örgümün arka yüzü olduğu için burada bir sıra ben ters olarak öreceğim. Ön yüze geldiğimde modelimi uygulamaya başlayacağım. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüze gelip ön yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim ve model kurulumuna başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra bir tane ters. Tersimi ördükten sonra ipim önde, bir tane örmeden alıyorum. Birinci modelimi kurmuş oldum. Devam ediyorum. Bir ters örüyorum. İpim önde, bir tane örmeden alıyorum. Bir ters ör, bir tane örmeden al. Bir ters, bir tane örmeden. Bir ters, bir tane örmeden. İpimiz hep önde olacak şekilde bu şekilde birinci sıramızı tamamlıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Bir tane örmeden alıyoruz. Bir ters, bir tane örmeden al. Bir tane ekstradan atmıştım. Onu da ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeği.
Dönüyorum. Arka yüzdeyim ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi ördüm. Ördükten sonra bir tane örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpim arka tarafta olacak şekilde. Bir tane örmeden alıyorum. İpim arkada. Bir tane düz örüyorum. Bir tane düz aldım örmeden, bir tane düz örüyorum. Bir tane örmeden al, bir tane düz olarak örüyorum. İkinci sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimizi. Evet, ikinci sıramızda bu şekilde tamamladık. Ön yüzdeyim. Ön yüzde geldiğimde burayı bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan hepsini sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar hepsini düz olarak ördükten sonra modelimiz gördüğünüz gibi ortaya çıktı. Diğer renge geçerken arka kısma geldiğimizde bu şekilde diğer rengimizi bağlıyoruz ipimize. Bu şekilde ipimizi bağlayalım. Diğer rengimizle devam edeceğiz. Evet, bağladıktan sonra kenar ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeklerimi de sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan hepsini ters olarak örüyoruz. Dördüncü sıramızda diğer rengimizi bağladık. Evet. Bu şekilde hepsini ters olarak ördük ve diğer rengimize geçmiş olduk. Devam ediyorum. Diğer rengimize geçince tekrar aynı şekilde modelimizi uyguluyoruz. Ne yapıyorduk? Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Ördükten sonra bir ters örüyorum. İpim önde bir tane örmeden alıyorum. Bir ters örüyorum. İpim önde bir tane örmeden alıyorum. Bir ters, bir tane örmeden al. Bir ters, ipim önde bir tane örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlıyorum. Bir ters, bir tane örmeden al şeklinde.
Bir ters kenar ilmeğimiz. Evet. Dönüyorum. Arka sıradayım. Arka sırada da kenar ilmeğimi ördükten sonra bir tane örmeden alarak başlıyorum. Şu şekilde ipim arkada olacak şekilde. Bir tane düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. İpim her zaman arka tarafta oluyor. Bir tane düz örüyorum. Bir tane örmeden al. Bir tane düz ör. Bir tane örmeden al şeklinde örgümü tamamlıyorum. Bir düz, bir tane örmeden al. Bir tane bu şekilde örmeden aldım. Kenar ilmeğim. Dönüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzüne geldiğimde de burada ne yapıyorum? Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan hepsini sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Çok güzel ve kolay bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi modelim ortaya çıktı. Çok şık ve gösterişli bir model. Her zaman arka tarafa geldiğimizde arka tarafta rengimizi değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Şu şekilde diğer rengimi aldım ve devam ediyorum. Diğer rengime geçtiğimde kenar ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bu şekilde ön yüze geldiğimizde modelimizi uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi ön tarafta düzgün durabilmesi açısından arka tarafta diğer rengimize geçiyoruz ve bir sıra tersimizi örüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi modelim ortaya çıktı. Çok güzel ve şık bir model gördüğünüz gibi. Bütün örgülerde kullanabileceğiniz, dediğim gibi bebek örgülerinde de yetişkin örgülerinde de çok şık durabilecek, yapımı da oldukça kolay bir model. İlerlemiş şekli bu şekilde modelimin. Bu şekilde yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.